Şeker hastalarının yiyebileceği 8 meyve. Şeker hastasıysanız, meyve yemenin kan şekerinizi aniden fırlatacağı söylenmiş olabilir. Fruktoz, yani meyve şekeri, kafa karıştırıcı olabilir. Ancak meyveleri diyetinizden tamamen çıkarmak büyük bir hatadır. Doğru meyveler, lif, vitamin ve antioksidan deposudur. Önemli olan, hangilerini ve nasıl tüketeceğinizi bilmektir. Meyvenin içindeki en büyük dostunuz liftir. Lif, şekerin kana karışma hızını yavaşlatır, sizi daha uzun süre tok tutar ve kan şekerinizi dengelemenize yardımcı olur. Ama dikkat! Asıl tehlike meyvenin kendisi değil, işlenmiş halidir. %100 doğal bile olsa, meyve suları, lifi kaybettiği için kan şekerini anında fırlatır. Aynı şekilde, kurutulmuş meyvelerde su kaybettiği için porsiyon başına çok daha yoğun şeker içerir. Güvenli tarafta kalmak için bu ikisinden uzak durmakta fayda var. Kuralımız basit. Glisemik indeks. Glisemik indeks, bir yiyeceğin kan şekerini ne kadar hızlı yükselttiğini gösterir. Hedefimiz, glisemik indeks değeri 55'in altında olan, yani düşük kategorideki meyvelerdir. Peki, bu diyabet dostu, düşük glisemik indeksli meyveler hangileri? İşte 8 sağlıklı seçenek. 1 numara, yemiş grubu, çilek, ahududu ve yaban mersini. Glisemik indeks değerleri çok düşüktür. Genellikle 25-40 arası ve antioksidanla doludurlar. 2 numara, kiraz. Glisemik indeks 22-25 arası. Kiraz, glisemik indeksi en düşük meyvelerden biridir. Kan şekeri yönetimi için son derece güvenli ve lezzetli bir seçenektir. 3 numara, armut. Glisemik indeks 30-38 arası. Yüksek lif yapısıyla sindirimi yavaşlatır ve tokluk hissi verir. 4 numara, elma. Glisemik indeks 38 civarı. Elmayı mutlaka kabuğuyla tüketin. Asıl lif ve besleyici değer tam da bu kabuk kısmındadır. 5 numara, portakal. Glisemik indeks 40-44 arası. Tekrar hatırlatalım. Suyunu değil, kendisini yiyin. Posasıyla yediğinizde C vitamini alırken kan şekerinizi korumuş olursunuz. 6 numara, şeftali. Glisemik indeks 42 civarı. Bu lezzetli yaz meyvesi A, C vitaminleri ve potasyum açısından zengindir. 7 numara, kivi. Glisemik indeks 50 civarı. Potasyum, lif ve C vitamini yüklü kivi, bağışıklık sisteminiz için de harikadır. 8 numara, taze kayısı. Glisemik indeks 55-57 arası. Kayısı, düşük ve orta glisemik indeks sınırındadır. A vitamini deposudur Ancak porsiyon kontrolüne diğerlerinden biraz daha fazla dikkat etmek gerekir. Gördüğünüz gibi, diyabet hastası olmak meyve yemenize engel değil. Önemli olan doğru seçimler yapmak, porsiyonlara dikkat etmek ve meyve suyu gibi işlenmiş hallerinden kaçınmaktır. Unutmayın, bu bilgiler genel tavsiyelerdir. Kendi sağlık durumunuza özel, en doğru beslenme planı için mutlaka doktorunuza veya bir beslenme uzmanına danışın.